Herkese merhaba. Ben Kurumsal İletişim ve Tanıtım Direktörlüğü'nden Sara Alara Güneş. Bugünkü programımızdaki konuğumuz üniversitemiz Kurumsal Tanıtım Müdür Yardımcımız Emre Cihan. Emre Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Alara Hanım, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Emre Bey, üniversite tanıtım günleri başladı. Aday öğrenciler üniversitede olmak yolunda araştırmalarını yapıyorlar. Ve siz de birçok konferansta öğrencilerle bir araya gelerek üniversiteli olmak yolunda bilgiler verdiniz. İlk olarak bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, sınav geride kaldı, sonuçlar açıklandı. Aday öğrencilerde şu anda tatlı bir telaş var. Üniversiteleri araştırmaya başladılar. Bu süreç çok önemli aday öğrenciler için. Üniversiteli olmak yolunda seçimlerini yapacaklar. Çok güzel bilgiler paylaştık. Birçok etkinlikte bir araya geldik öğrencilere. Hani üniversiteli olmanın onlara neler katacağını anlattık. Üniversite hayatını yaşamaları çok güzel öğrenciler için. İnşallah hepsi istedikleri bölümlere, istedikleri üniversitelere yerleşerek üniversite hayatını en güzel şekilde yaşarlar.
Peki adaylar için meslek seçiminde alacak kararlar ve kriterler nelerdir sizce?
Şimdi bu kısım çok önemli. Çünkü üniversite seçimi ve özellikle bölüm seçiminde çok çok farklı kriterler mevcut. İşte bunlardaki en büyük etken aday öğrencileri yönlendirme sürecinde rehber öğretmenlerin kararları adaylar için çok önemli. Sonrasında anne babaların yönlendirmeleri ve sonra yine öğrencilerin kendi aralarındaki arkadaşlarıyla yaptıkları tercihler, düşünceler bunlara çok fazla etken oluyor. Ama burada en önemli konulardan bir tanesi tabii ki doğru meslek seçimi, doğru bölüm seçimi. Öğrenci istemediği bir bölümü seçip ileride çok sıkıntılar yaşayabilir. Bu yüzden tanıtım günlerinde çok detaylı bir şekilde bunları araştırıp en güzel bilgileri elde edip tercihlerini de bu yönde yapmaları çok doğru olur.
Teşekkürler. Peki sizin gözünüzden tercihler konusuna değinirsek neler söyleyebilirsiniz?
Tercihlerde şöyle, az önce de söylediğim gibi mutlaka bir uzmandan destek alınması gerekiyor. Öğrenciler bazen şimdi 15 yıllık bir süreç içerisindeyim ben Atılım Üniversitesi'nde. Bu tercih günleri de benim 15. tercih günlerim. Çok fazla örnek yaşadık. Kendi başına tercih yapan öğrenciler olabiliyor ama bu çok yanlış bir şey. Mutlaka bir uzmandan destek alınması gerekiyor. Rehber öğretmenler bu konuda öğrencileri yönlendirebilecek en doğru isimler.
Kesinlikle.
Tercih listesini yapmaları, puan ve sıralamalarına göre tercih listesini oluşturmaları çok çok önemli.
Peki üniversite bölüm ve meslek seçimi. Bu üçgen nasıl olmalıdır?
Şimdi bu çok önemli. Az önce de söylediğim gibi hani meslek seçimi tesadüflere bırakılmamalıdır. Hayat boyu değiştirilmeyecek ya da çok zor değiştirilebilecek kararlardan bir tanesidir bu meslek seçimi. Çünkü 15 yıl, 15-20 yıl sonra ben bu meslekten sıkıldım, yapmak istemiyorum dediğinde geri dönüşü çok zor. O yüzden hani az önce de söylediğim gibi çok detaylı bir şekilde öğrenci mesleği araştırmalı. Kafasına yatan bir mesleği seçip, çünkü çok fazla hani popüler mesleklerde Her sene artabiliyor, değişebiliyor. Hani öğrenci kendisine en yakın olduğunu, kendisini nerede mutlu hissediyorsa o bölümde okumasında fayda var. Hani yine bu tercih günlerinde yaşadığımız örneklerden işte öğrenci X bölümünü istiyor ama anne baba işte Y bölümünü tercih et diyerekten aile baskısı da mesela bu süreçte öğrenciyi çok fazla etkileyebiliyor. O yüzden hani bizim hep söylediğimiz öğrenci hangi bölümde mutlu olacaksa ve doğru üniversite seçimi de yine burada çok çok önemli. Akademik kadrodan tutun alınabilecek derslere bakarak detaylı bir araştırmayla bunu elde edebilirler. Çünkü mesleği değiştirmek, yani ortalama bir insan ömrünün 40 yılı meslek seçiminde, yani meslekte geçiyor. Hani bunu geriye döndürmek, mutsuz bir işte bunu yapmak bir öğrenci için çok çok zor.
Kesinlikle. Peki son olarak adaylara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak mutlaka dediğim gibi üniversiteleri gidip yerinde görüp araştırsınlar, baksınlar, A'dan Z'ye tüm bilgileri elde etsinler, akademisyenlerle görüşsünler, okuyan öğrencilerle görüşsünler. Çünkü hani uzun bir süreç, hani üşengeçlik asla ve asla yapmasınlar. Dediğim gibi şehir dışına çıktıklarında özellikle çıkmayı düşünen çok zaten öğrenci var. Mutlaka kapsamlı bir araştırma yapılması gerekiyor. Üşenmesinler, gidip baksınlar, sorsunlar, sorgulasınlar. Çünkü hani 4 yıl ya da işte 5 yıl veya tıp okuyacak 7 yıl o şehirde geçirecekler o hayatı. Hani zor şehirler oluyor çünkü hiç bilmediğiniz, hiç tanımadığınız bir yere gidiyorsunuz. O yüzden detaylı bir araştırma yapılması bu konuda çok çok önemli. Bizler de Atılım Üniversitesi olarak sürecimizi başlattık. Aday öğrencilerimizi ve ailelerini üniversitemize bekliyoruz. Geniş kapsamlı bilgi almak adına her an her dakika süreç sonuna kadar misafirimiz olabilirler.
Emre Bey, verdiğiniz tüm bilgiler için teşekkür ederiz. Eminim ki bütün aday öğrenciler için de çok bilgilendirici bir konuşma oldu. Ayrıca vaktinizden ayırdığınız için de çok teşekkürler. Bugünkü konuğumuz Kurumsal Tanıtım Müdür Yardımcımız Emre Cihan'dı ve kendisi bizlere üniversiteli olmaya dair bilgiler verdi. Bir sonraki programda görüşmek üzere.